Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl basit bir şekilde para kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Bu videoda göstereceğim sitelerin hepsi İninal ile ödeme yapıyor. Fazla bir site yok, sadece 3 tane site var arkadaşlar. Tabii ki de sizlere ileride bu versiyonun ikinci serisini çekersem daha fazla site tanıtmaya çalışacağım. Ama bazı kişilerin İninal'i var ama arkadaşlar sizlere tek tavsiyem Papara'ya veya bir banka hesabınızın olması. Banka hesabı 18 yaş üstü lazım ama 13 yaş üstü için de arkadaşlar Papara hesabı kurabilirsiniz. İninal arkadaşlar çok komisyon kestiği için birçok site bunu kullanmıyor. Yani bütün güvenilir siteler Papara veya banka hesabı kullanıyor. Diğer videomuzda ise arkadaşlar Papara ile ödeme yapan sitelerden bahsedeceğim. O yüzden o videoya da hemen ulaşmak için aşağıdan videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarak da o videodan hemen saniyesinde haberdar olabilirsiniz. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitenin ana sayfasına geldik. Şu anda ana sayfadayız. Burada toplam bakiyeyi yaptım. Görevi ve arkadaşlar bekleyen görevi görüyor. Hemen diyebilirsiniz 7 adet görevle nasıl 150 lira yaptınız. Arkadaşlar site bana ait olduğu için 150 lira olabiliyor. Biz siteyi test ederken bakiye yükleme, bakiye çekme her şeyi yaptık. Hatta buradan bakiye yükleme bölümünden ne kadar yüklediğimi de görebilirsiniz. Site bana ait olduğu için biz bunları test ettik. O yüzden bu kadar var. Ve bu sitenin de videosunu çektiğim için arkadaşlar az da olsa bir referans geliri olduğu için arkadaşlar. Site bana ait, güvenilir bir şekilde görev yaparak paranızı kazanabilirsiniz. Siteyi sınav haftası açtığımız için arkadaşlar fazla kullanıcı gelmedi. Ben de böyle bir videoda tekrardan sizlere göstermek istedim. İninal ile ödeme yöntemi var bu arada, videomuzun başlığından da anlayabileceğiniz üzere bütün bankalar İninal ve Papara ile ödeme yapabilirsiniz. Azerbaycanlı arkadaşlarımız için kısa bir süre içinde Payeer'de ekleyecek. Şu anda Payeer'deki komisyon oranları ile ilgileniyoruz arkadaşlar. O oranları hallettiğimiz zaman buraya da Payeer bölümü eklenecek, onu da söylemiş olayım. Yani ben Azerbaycanlıyım, burada benim çekeceğim bölüm yok deyip görev yapmamazlık yapmayın. Bu arada şöyle söyleyeyim, görev ücretleri gayet güzel. Yani burada 40 kuruşluk görevler var, gördüğünüz üzere 5 TL'lik görev var, 15 kuruşluk görev var. Sitedeki minimum görev 15 kuruşluk, hatta 50 kuruşluk görev de var. Kısa sürede kullanıcımız arttığı zaman buraya 75 kuruşluk 1 liralık da görevler gelecek ve sizlere günlük olarak görev eklemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sadece burada 5 yıldız verip yorum yaparak 40 kuruş kazanabilirsiniz. Bu da sizin de 1 dakikanızı almaz. Bu arada sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Buradaki yorumlara güzel yorum ve uzun yorum yapanlar özel görev için seçiliyor. Ve özel görevin değeri ise 1,5 TL. Özel görev 2-3 günde bir geliyor ve 1,5 TL hemen bakiyenize ekleniyor arkadaşlar. Minimum çekim 10 TL ama sizler için arada bir kampanya yapıyoruz. Şu anlık 5 TL.
Bu videoyu izlediğinizde belki hala 5 TL'dir, belki de hala 10 TL'ye geçmiştir. Ama şu anlık 5 TL arkadaşlar. Siteye görev ekleyebilirsiniz. Sitede de az da olsa bir kullanıcı var. Yani az da olsa derken senin reklamları bugünden itibaren başladı. Çünkü bu hafta full sınav haftasıydı. Hiçbir yere reklam vermemeye çalıştık. Çünkü reklam verirsek paramız boşuna gidecekti kullanıcı gelmeyeceği için. Burada Instagram, YouTube, Telegram, Play Store, Google Maps, kayıt olma ve Trendyol görevi de verebilirsiniz arkadaşlar. Eğer farklı bir türde göreviniz varsa ise destek talebi bölümünden destek talebi oluşturabilirsiniz. Hemen destek talebi bölümüne de tıkladım. Buradan görsel veya metin olarak da destek talebi oluşturabilirsiniz. Evet, bu sitede fazla zaman kaybettik arkadaşlar. Ama öncelikle nasıl çekeceğinizi söyledim. Burada hemen buraya IBAN, tutar ve ödeme yapılacak ismi giriyorsunuz. Mesela Mehmet Ali Cura girdiniz buraya. IBAN'ınızı buraya da tutarı girdiniz arkadaşlar. Buradan hemen neyse seçtiniz ve yolladınız. Biz de arkadaşlar olumlu bir şekilde hemen onaylayıp paranızı gün içinde göndermeye çalışıyoruz. Nasıl bakiye yüklenir? Bakiye buradaki ad soyadı giriyorsunuz. Buraya tutarı giriyorsunuz arkadaşlar ve ödeme talebi yap diyorsunuz. Ama ödeme talebi yapmadan önce buradaki Paparano'ya 100 lira göndermeniz gerekiyor. Yani sadece 100 lira değil, İsterseniz 10 lira da gönderebilirsiniz. Mesela 10 lira, bu Paparano'ya 10 lira eklediniz arkadaşlar. 10 lira yükledikten sonra buraya isminizle yatırdığınız tutara girip ödeme talebi yap tuşuna basıyorsunuz. Ödeme talebi yaptıktan sonra ben bakıyorum, baktım benim hesabıma para gelmiş mi? Gelmiş. Ben de hemen sizinkini onaylıyorum. Siz de arkadaşlar buradaki görev ekle bölümünden görev ekleyebiliyorsunuz. Referans sistemi bölümünden %10'luk bir kazanç sağlayabilirsiniz. Zaten sitede referans getirme görevi de var arkadaşlar. 20 referans getir 1 TL, 40 referans getir 2 TL, 100 referans getir 5 TL gibi kısa süre içinde de arkadaşlar videolu tanıtım görevi de gelecek. O YouTube kanalı açarak da o görevi de yapabilirsiniz. Evet, bu sitede fazla zaman kaybettik. Hemen şimdi ikinci sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sitemizin ana sayfasına geldik. Şu anda sitede 5 liralık bir bakiyem var. Sitede video çekme görevi olduğu için video çekme görevini yaptım ve özel görevde yapacağım arkadaşlar. Burada referans görevi de var. Normalde referansım yetiyor ama bu videodan gelen referanslarla yapacağım. Yani onu da söylemiş olayım. Bu 1,5 TL'lik görevde hazırda şu anda. Diğer yorum görevleri var arkadaşlar. Buraların ücreti az da olsa tabii ki de burası da sizlere kazandırmaya çalışıyor. 25 kuruşluk, 20 kuruşluk, 25 kuruşluk görevler var. Sizler de buradaki yorum görevlerini yaparak para kazanabilirsiniz. Benim bakiye çek bölümünden buradaki ödeme talebimi görebilirsiniz. 10 TL'lik ödeme talebim var. Şu anda 10 ay bekleniyor ve kısa süre içinde de arkadaşlar burayı da 10 TL yapıp tekrardan çekim yapacağım. Buraya da yeni görevler bölümünden yeni görevleri açık bir şekilde bakabilir veya görev ekle bölümünden ise de her türde görev ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki görevleri gördüğünüz üzere her türde görev ekleyebilirsiniz. Bakiye çek bölümünden buradan hemen çekmek istediğiniz tutarı ve Paycell, Tosla, FastPay, İninal, Ziraat Bankası ve Papara yoluyla çekim yapabilirsiniz. Tabii ki de videomuzun başlığı İninal.
Ad soyadı giriyorsunuz ve buradan IBAN'ı girdikten sonra IBAN derken de İninal barkodunuzu girdikten sonra gönderebiliyorsunuz. Bakiye yatırma bölümü var. Eğer görev vermek istiyorsanız da buradaki banka bilgilerine bakiye yatırabilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Market bölümü var. Markette şu anda haftalık Gigabyte ve Migros indirim çeki var. Buradan da bunlardan da yararlanabilirsiniz. Ben normalde bundan alırdım ama Vodafone olmadığım için alamıyorum. Ve rank paketi bölümü var. Buradan Premium Rank, Gold Rank ve Silver Rank olarak da ayrılıyor. 15 günlük, 20 günlük ve 30 günlük olarak 10, 25, 55 TL olarak da alabilirsiniz. Kupon bölümü var. Sizlere vereceğim bir kupon yok arkadaşlar. Ama tabii ki de kupon bulursam da sizlere verebilirim. Referans bölümü var. Referans bölümünde referanslarınızı görebilirsiniz. Buradan referanslarınızın ne kadar referans olduğunu ve ne kadar görev yaptığını görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bütün referanslarınızın kaç görev yaptığını görebilirsiniz. Destek talebi bölümü var. Destek talebinde benim 0 adet destek talebim varmış. Tamamlanan da tabii ki de 0. Sıkça sorulan sorular bölümü var. Buradan da bütün sorulara bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu sitede de fazla vakit kaybettik. Tabii ki de siz buraları sara sara izlemişsinizdir. Belki de buraya kadar kimse izlememiştir. Ama tabii ki de buraya kadar izleyenler vardır. Şimdi burada da daha fazla vakit kaybetmeden 3. sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, 3. sitemiz kazançlıgörev.com. Buranın videosunu çok önceden çekmiştim. Belki kaç ay olduğunu hatırlamıyorum ama sizler için hemen bakalım buradan. Burada görebileceğiniz üzere 3 ay önce çekmişiz ve 2.500 izlenme almış arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve şu anda baktığımız zaman da önceden izlenmelerimiz bayağı iyiymiş. O yüzden önceki aktifliğe geri getirmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sitemize geçelim. Site şu anda yeni script'te geçiş aşamasında. Yani yavaş yavaş görevler, sıkça sorulan sorular bölümü ekleniyor. Ama tabii ki de tam eklenmediği için buradaki eski panel tuşuna basarak da eski panele geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan görebileceğiniz üzere şu anda eski paneldeyiz. Hemen buradan görebilirsiniz. 87 kuruşum var. 6 adet tamamlanan görevim var. Buradan da ödeme almıştım arkadaşlar 2 ay önce. Hatta kaç ay önce olduğunu unuttum. 3 ay önce arkadaşlar 10 TL'lik bir ödeme almıştım. Burada da görebileceğiniz üzere. Hemen buradaki referans sistemi bölümüne gelelim. Referans sistemi bölümünden burada referanslardan 6.91 TL kazandığımı görebilirsiniz. Burada da referans linkimi ve referans kodumu da görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen geri detayların bölümüne gelelim. Yeni görevler bölümü var arkadaşlar. Buraya sık sık görev eklenmeye çalışıyor. Evet, görevler bölümüne de geldik. Burada Gmail satma görevi var. Gördüğünüz üzere buradan Gmail satabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ankethane sitesine kayıt ol veya Gmail satma, uygulama indirme gibi görevler var. Ve kayıt olma görevleri de var. Bunların görev ücretleri de tabii ki de güzel. Buradan da görebileceğiniz üzere uygulama indir, uygulama indir. Çoğunluk uygulama indirme ama tabii ki de Gmail açma görevleri de var.
Sitede arkadaşlar aktif kullanıcı çok fazla olduğu için şu anda sitede bir yavaşlık var. O yüzden seslerim kesik kesik olabilir, onu söylemiş olayım. Sitede şu anda 20.000'e yakın kullanıcı var. O yüzden sitede birazcık yavaşlık olabilir. Tabii de bu yavaşlık her zaman olmuyor. Katıldığım görevler bölümünden ise de katıldığınız görevleri görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere buradaki bütün katıldığım görevler burada bulunmakta. Burada da yaptığım görevler bulunmakta. Son görev iptal oldu. Abone oldum tam gözükmemiş. Bunlarla zaten de iletişime geçtim arkadaşlar. Evet, son sitemizde bu kadardı. Son sitemizi de kapatalım. Bu arada gösterdiğim bütün sitelerden fazla veren site bizimki, bu arada bunu söylemiş olayım. Yani hiç kimse şu anda bütün görevlerinde 40 kuruşluk bir kazanç vermiyor. Ve ödeme de yapıyoruz arkadaşlar. Ödeme kanıtını 2 tane ödeme yaptık bugüne kadar. Ödeme kanıtını görebilirsiniz. Ve sadece buradaki referans davet ederek ise 5 TL kazanabilirsiniz. Instagram takip etme, Telegram grubumuza katılma görevleri yaparak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Sizlere günlük olarak görev eklemeye çalışıyoruz. Bunu zaten söylemiştim. Bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açarak da yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.